Herkese merhaba. Bugün 21 Temmuz Pazartesi, yeni bir haftaya başlıyoruz. Yeni bir haftaya başlamakla beraber artık yavaş yavaş Aslan mevsimine de başlıyoruz. Güneş Aslan Burcu'na girmeye hazırlanıyor. Dolayısıyla bu haftanın da en önemli astrolojik olayı olarak Aslan Burcu'nda gerçekleşecek olan yeni ayı seçtim ve bu konu üzerinde bir şeyler söylemek istiyorum bu videoda. Biraz <laughs> başlangıcım gergin oldu nedense. Son videoda da Aslan Burcu'ndaki Merkür Retrosu'ndan bahsetmiştik biliyorsunuz. Aslan'la başlamışken Aslan'la devam edelim. Yani yılın bu Aslan bölümü de aslında yılın en ideal zamanları diyebiliriz. Yani astrolojide de böyledir aslında. Aslan Burcu Mart ayında Koç burcuyla başlayan yılın 5. evi gibi düşünebiliriz bu dönemi. Yani 5. evde nedir? Hobiler, eğlenceler, yaratıcılık, aşk, çocuklar, eğlence evidir. Dolayısıyla yılın bu bölümü güneşin çok kuvvetli olduğu zamanlardır. En kuvvetli olduğu zamanlar değil tabii ki. 21 Temmuz'da en uzun gün yaşanır. Yavaş yavaş gücü azalmaya başlar ama konserve bir şekilde olur ışığın gücü. Yani sabit bir burca geldiği için Aslan Burcu'na ışık orada sabit bir şekilde gücünü kullanır. Kralların burcudur biliyorsunuz. Parlak zamanlardır. Onun için ne yapılır? Ağustos ayında her zaman festivaller yapılır. İşte ne bileyim nikahlar, düğünler daha çok yapılır. Eğlenilir, aşık olunur, tatile gidilir. Sıcak zamanlardır yani. Baktığımız zaman güzel günlerdir. Hatta gün olarak da baktığımız zaman Koç burcuyla sabahleyin başlar 6-8 arası. Ondan sonra işte 8-10 Boğa burcu, biraz daha her şey durulur. 10 ile 12 arası İkizler burcu. 12-2 arası Yengeç, yemek yenir falan. 2 ile 4 arası da Aslan burcudur. Onda da işte ne bileyim sıcak zamanlarda siesta yapılır. Falan filan yani güzel zamanlar ya da ideal zamanlar diye güneş idealimizi gösterdiği için ideal zamanlar olarak anılabilir. Bu yeni ay ile beraber de Aslan Burcu'nda gerçekleşen böyle bir yeni ay döngüsüne giriyoruz. Tabii olumlu tarafından baktığımız zaman. Şimdi Aslan Burcu'nun 2 derecesinde 24 Temmuz Perşembe günü Türkiye saatiyle akşam saatlerinde 8 gibi bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni ayı önemli kılan özellik ise Kova burcundaki Plüto ile bir karşıtlık yapıyor olacak olması. Çünkü Plüto da Kova burcunun 2. derecesinde biliyorsunuz uzun bir süredir. Yani Plüto'ya karşıtlık yapan bir yeni aya şahitlik edeceğiz. Dolayısıyla burada da bu yeni ay döngüsünü anlamak için Plüto'dan bahsetmemek olmaz. Yeni ay her zaman söylediğimiz gibi yeni başlangıçlar zamanıdır. Yeni tohum atma zamanıdır. Ne bileyim çocuğun ana rahmine düşmesi gibi, tohumun toprağa düşmesi gibi, atılması gibi. Yani güneşle ay bir araya gelirler. Güneş bir nevi işte ayı hamile bırakır gibi düşünebiliriz. Bir başlangıç olur.
Tabii yeni ayın Aslan Burcu'nda olması hayat amacımızla ilgili bir yeni başlangıç yapacağımızı gösteriyor olabilir. Tabii birçok şeyin yanında. Çünkü Güneş de her zaman idealimizi, hayat amacımızı gösteren bir gezegendir. Tabii Aslan Burcu dediğimizde kendimizi ifade etmemiz, ideallerimiz ön plana çıkar. Güneşin evi dediğim gibi yani. Güneş her zaman ideal olanı gösterir. Dolayısıyla da işte yılın en ideal zamanı diyebiliriz. İşte tatil, eğlence, biraz evvel de söylediğim gibi aşk, partiler. Yani en iyi versiyonunuzu yaratabilme potansiyelinizin olduğu zamanlardır. Aslan Burcu'nda Güneşle Ay bir araya geldiğinde hayatta nasıl parlayabilirim? Beni en çok ne mutlu ediyor? Işığımı insanlarla nasıl en iyi şekilde paylaşabilirim? Gibi sorular gündeme gelir. Dramatik, tutkulu, renkli, parlak başlangıçlar yapmamıza sebep olabilir bu yeni ay tabii ilk bakışta. Ama bu konularda biraz dikkatli davranmamız gerekebilir. Çünkü biliyorsunuz son videoda söylediğim gibi Aslan Burcu'nda Merkür de bir retro harekette yeni ay zamanı. Dolayısıyla her neye başlıyorsanız ya da başlayacaksanız bazı sorunlarla karşılaşabilirsiniz ilk dönemlerde. Özellikle Aslan Burcu tüm burç evinizle ilgili konularda yani gecikme olabilir, aksaklık olabilir. Tabii Merkür Retrosu ile ilgili son yaptığım videoyu izlerseniz <coughs> bu konuyla ilgili daha fazla bilgi edinebilirsiniz. Ama özetlemek gerekirse yani biraz esnek olmanız ve mesela anlaşma falan imzalayacaksanız bir yeni başlangıç için hemen onu imzalamamanızı öneririm Merkür Retrosu sırasında. Bir de ne yapacaksanız yapın, iyi planlayın yani. Mesela tatile falan da gitmek istiyorsanız planlarınızda biraz esnek olmaya özen gösterin. Zaten bunlardan bahsetmiştik. Şimdi asıl önemli olan konuya dönelim. Yani yeni ay Plüto karşıtlığı. Ne dedik? Aslan Burcu'ndaki yeni ayda Güneşle Ay bir araya geldiği zaman nasıl parlayabilirim? Nasıl ışığımı diğer insanlarla paylaşabilirim? Beni en çok neler mutlu ediyor gibi sorular soracağız demiştik. Ama bu Güneşle Ayın karşısına Plüto gibi böyle karanlık bir yeraltı gezegeni geldiği zaman bu konuları ortaya koymamızda biraz zorluklar yaratabilir. Mesela süper bir pasta yapmak istemişsinizdir. Ama yanlışlıkla içine acı bir baharat koymuşsunuzdur. Onun gibi bir durum yani Plüton'un karşısına gelmesi. O acı olan bölümde gider mesela en sevdiğiniz kişiye denk gelir. Çünkü o kişi onu yemeği hak etmiştir falan, garip bir analoji oldu tabii ama yani özetle mükemmel olmasını beklediğiniz idealleriniz vardır. Ama bunlar her zaman hayata geçmeyebilir bu süreçte. Çünkü karşısında Plüto gibi zorlu bir gezegen var. Plüto karşıtlıkları yani özellikle Güneş'le karşı karşıya geldiklerinde ideallerimizi gözden geçirmemize sebep olur genelde.
Plüton'un bulunduğu burcu da düşünecek olursak, yani Kova burcunu, yani bireyin değil toplumun, kolektifin ön planda olduğu bir burcu. Bu bireysel ideallerle ya da o mükemmelliyetçi tavrımızla ya da mükemmelliyetçiliğe verdiğimiz önemin başkaları tarafından test edileceği anlamına gelebilir. Yani pasta analojisinden devam edecek olursak bu dönemde bir doğum günü düzenliyorsunuzdur mesela. İşte güneş, parti, eğlence. Ama davet ettiğiniz bir arkadaşınız sizi kıskanıyordur içten içe. Bir şekilde o doğum gününüzün, partinizin içine edebilir mesela. Çünkü Plüto genelde böyle kıskançlık, obsesif düşünceler, manipülatif davranışlar, kontrolle, güç çatışmaları veya güç dengesizliğiyle de ilgili bir gezegendir. Mesela başka birisinin size yapabilecekleri konusunda korku duyabilirsiniz. Bu konuda bir paranoyak bir tavır alabilirsiniz. Bir tehdit olarak görebilirsiniz mesela. Mesela karşı binadan sizi bir sniper takip ediyormuş gibi bir his verebilir. Ne yapacağınız konusunda böyle korku, endişe yaşayabilirsiniz. Ama bu durumda da yani kimsenin sizi baskı altında tutmasına izin vermeyin derim. Bundan korunmak için sesinizi çıkarın. Sesinizi çıkarmanız lazım. Ama şimdi Merkür de aslında geri gidiyor. Bu da biraz zor olabilir. Plüto karşıtlıkları, özellikle Güneş Plüto karşıtlığı yine güçlü veya güç sahibi olan insanlarla çatışmanıza da sebep olabilir. Bu gibi deneyimlerle, yani böyle bir şey yaşarsanız bu deneyimler yoluyla Plüto sizi güçlenmenize ve bu durumun üstünüzden gelmesine sebep olacak bazı fırsatlar da verebilir. İyi tarafından bakarsak. Yani gücünüzü göstermeniz gerekebilir. Ama bu da zorlu deneyimlerle olabilir. Çünkü aynı zamanda Ay da Plüton'un karşısına gelecek. Yani muhtemelen bir kıskançlık temasıyla birçoğunuz hayatınızda muhatap olmak durumunda kalabilirsiniz. Ama sonuçta bu deneyimler sonucunda daha az egolu, daha fazla sosyal hassasiyete sahip biri olarak ortaya çıkarsınız. Çünkü karşı tarafta Kova burcunda bir Plüto var. Aslan kahraman enerjisidir. Yani kralın evi sonuçta. Güneş de orada. Kova ise baş kaldıran asi, rebel enerjisidir. Kral ve karşısındaki baş kaldıran bir asi var gibi düşünebiliriz bu durumu. Baş kaldıran güçlü olduğunda kralı alt eder. Öldürürler ve devrim olur biliyorsunuz. Bunu da biraz oynattık. Ama her zaman da böyle olmak zorunda değil yani. İki enerji ortayı da bulabilir. Yani özellikle karşıt açılarda bu dengeyi bulmak önemli. Onun için yani kral egoyu azaltacak biraz Aslan Burcu'nda. Baş kaldıranlar da kralın bazı isteklerini kabul edecek gibi bir durum çıkıyor ortaya.
Yani siz de bu dönemde egonuzu biraz daha arka planda tutup esnek olup değişime açık olabilirsiniz. Bu yeni ay sizin güçlenmenize sebep olabilir. Bunu yapmazsanız, yani kendi burnunuzun dikine gidip kimseyi dinlemezseniz, değişime, gelişime açık olmazsanız, kendi idealleriniz, kendi inançlarınızı inatçı bir şekilde, çünkü sabit burçta Aslan Burcu'na ortaya koyma konusunda ısrar ederseniz o zaman kafanız uçurulabilir asiler tarafından. Yani sembolik olarak söylüyorum tabii, kral analojisinden. Yani zarar görürsünüz böyle bir tavır alırsanız. Bu dönemlerde <clears throat> hayalini kurduğunuz o mükemmel imaj veya idealiniz biraz zarar görebilir. Yani pasta acı hale gelebilir. İşte ne bileyim, doğum gününüz, nikahınız, partiniz <laughs> burnunuzdan gelebilir. Ama işte burnunuzdan gelmesi de size önemli bir ders verir. Yani karanlıkta ışığı görme potansiyelidir aslında Güneş Plüto etkileşimleri. Bu hafta böyle bir şey deneyimleyebilirsiniz. Yani bu yolla bir şeyleri dönüştürebilirsiniz belki hayatınızda. Güneş Plüto ve Ay Plüto karşıtından dolayı. Tabi bu arada doğum günü falan olanlar, nikah nişan olanlar endişelenmesin. Yani bunu bir örnek olarak söyledim. Yani ideal bir şeyi belirlemek için ya da betimlemek için. Ama biraz zorlu bir yeni ay enerjisi olduğunu söyleyebiliriz. Hem Merkür geri gidiyor hem de Ay ve Güneş'in karşısında Plüto var. Yani insanlarla münakaşa edebilirsiniz. Bazı öfke patlamalarına sebep olabilir bu karşıtlık. Çünkü sadece Güneş'e değil Ay'a da karşıtlık yapacak. Yani mesela özgüvenle ilgili bazı sorunlar verebilir. Özellikle ikili ilişkilerde. Ne dedik? Plüto işte manipülasyon, karşı tarafın manipülasyonuna uğrayabilirsiniz. Kıskançlık, üzerinizde baskı kurmaya çalışabilir. Sizi böyle takip eden birileri olabilir. O sniper dedim ya karşı binada. Arabanız falan bozulabilir. Bazı aletler bozulabilir. Değil mi? Çok ekstrem örnekler bunlar ama yani şunun için söylüyorum yani mesela hırsızlık olabilir, şiddete maruz kalabilirsiniz. Veya malınız, mülkünüz zarar görebilir doğal afetlerden falan. Yani demek istediğim, bu tip şeyler yaşarsanız muhtemelen tabii doğal afetler <laughs> hariç onun karşı çıkamazsınız ama yani bir şeye, değişime direnç gösteriyorsunuz, bu tip şeyler daha çok başınıza gelir. Zarar görürsünüz. Yani onun için bir değişim durumu varsa ona açık olmaya çalışın bu dönemde. Yani biraz kontrol alanınızın dışında şeyler gerçekleşebilir yani. Böyle bir şey gerçekleşirse etrafınızdaki olayları ve kişileri çok da fazla kontrol edemeyeceğinizi anlayabilirsiniz. Kontrolün çok da sizin elinizde olmadığının farkına varacağınız deneyimler yaşayabilirsiniz açıkçası. İçsel olarak da tabii aile de karşıtlık yapıyor. İçsel olarak da bir huzursuzluk verebilir.
Yani bazı reaksiyonlarınızı, tepkilerinizi, davranışlarınızı kontrol edemediğinizi düşünebilirsiniz. Yani modunuz mesela bir böyle olur, bir böyle, bir iner, bir çıkar. Bir anda çok aslan güneşte, ay güneş, ay aslanda özgüveniniz çok yüksek olabilir. Çok kendinizi seksi, çekici hissedebilirsiniz. Manyetik olabilirsiniz, hissedebilirsiniz. Ama bir bakmışsınız 2 saat sonra depresif hissediyorsunuz. Yani böyle şeyler de olası. Bir de umutsuzluk verebilir, korku verebilir. İşte dediğim kıskançlık, takıntı. Yani böyle bir durumda hissederseniz yani bu duygularınızı birileriyle paylaşmanız iyi olabilir. İçinize atmamanız lazım. Bir sizi duygusu olarak manipüle edebilir. Kontrol ederek. Mesela şey falan da olabilir yani basit bir şekilde. Birisi size bir şey satmaya çalışabilir ama duygularınızdan yararlanarak yani. Mesela onu almazsanız kendinizi suçlu hissedeceksiniz gibi ya da sizi korkutur bir şey yapmaya falan. Bu tip şeyler de olabilir. Yani bu yolda sizin paranızı falan da yürütmeye çalışabilirler. Yani duygusal olarak bağlı olduğunuz bir şeyi kullanarak sizi manipüle edebilir birileri. Bir şeye olan fazla bağınızdan dolayı mesela. Yani ne bileyim çocuğunuzu kullanarak tehdit etmek falan gibi. Atıyorum yani bunlar ekstrem örnekler. Ama her ne olursa olsun gerçekleşen olayların sizi dönüştürmesine izin verin. Yani direnç göstermeyin dediğim gibi. Çünkü krizler her zaman, yani Plüto krizlerle de alakalıdır. Yani krizler her zaman yeni bir doğum getirir biliyorsunuz. Yani o meşhur laf vardır ya, Ordo ab Chao, kaostan düzen doğar. Amerikan dolarının da üstünde olan söz. Yani bir kriz olursa hayatınızda onu fırsata çevirmeye çalışın. Mesela ne bileyim bu aralar herkes mesela doların patlayacağını söylüyor. Yani bu ekonomik krize sebep olur tabii ki. Kriz, Plüto. Ama birçok insan için de bir fırsata da dönebilir. Yani bireysel hayatlarınızda da benzer krizlerle karşılaşabilirsiniz. Yani bu bir örnek sadece. Yani böyle bir kriz olursa hayatınızda onu nasıl fırsata çevirebilirsiniz? Onu sizin hayal gücünüze bırakıyorum diyerek bu videonun da sonuna geleyim. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.